Kardeşlerim, bu bir tuzaktır. Türkiye coğrafyanın adıdır. Bu coğrafyanın sahibi Türk milletidir. Milletin adı Türktür. Siz Türk olan bir millete Türkiye'li dediğiniz zaman coğrafyaya bağlı insan yaparsınız. O insan doğar, büyür, ölür ve tarihten silinir gider. Koyunlar ve kuzular da Türkiye'li. Biz koyun muyuz, kuzu muyuz? Onlar da Türkiye'li. İşte Avrupalı inek ithal ediyoruz. Avrupalı inekler. Öyle, gerçek öyle. Eğer siz Türk adını çıkarttığınız zaman arkasındaki 7000 yıllık tarihi yok sayıyorsunuz demektir. 7000 yıllık Türk uygarlığını, bu kültür mirasını yok sayıyorsunuz demektir. Bu açıdan önemlidir. Biz Cumhuriyeti kurduk. Peki bizden 300 yıl savaş yapan, Balkanlarda, Afrika'da, Avrupa'da topraklarımızı elimizden alanlar ne yaptılar? İkinci Dünya Harbi başladı. İkinci Dünya Harbi'nden sonra İngiltere ve Fransa güneyimizdeydi. Bugün Suriye, Irak, Filistin İngilizlerin ve Fransızların hakimiyetindeydi. İngiltere ve Fransa güneyden çekildi. Onlar çekilir çekilmez İsrail devletini kurdular. Yıl 1948. İsrail'le yeniden geldiler. Yeni bir İncil icat ettiler. Yahudilerle anlaşma yaptılar. Tevrat'ı İncil'e dahil ederek din birliğini de sağladılar. Adına evangelizm dediler. Din birliğini de sağlayıp tekrar bizim güneyimize geldiler, İsrail'e. Şimdi İsrail bizim için çok önemli. Neden önemli? İsrail'in etrafındaki bütün ülkeler, burası Müslüman coğrafya. Mısır'ı, Libya'sı, Tunus'u, Filistin'i, Suriye'si,